Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çatala sosis batırma oyunu oynayacağız. Hadi geçelim. Arkadaşlar paraları da almayı unutmayacağız. Hop. Şunu alalım. Şuraya basalım. Bu ne işe yarar? Arkadaşlar şu an geçmek çok zor oldu ama aldık anahtar.
Oh yeah.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar lütfen olun. Sizi seviyorum. Arkadaşlar şimdi buradan nasıl çıkacağız? Tabii ki portalla. Paraları almayı unutmayacağız. Şimdi trambolinden atlıyoruz. Ve sosis basıyor.
Oh.
Çevirmeyeceğiz arkadaşlar. Boşuna reklam izlemeyelim. Hop. Şimdi arkadaşlar buradan şöyle gidersek paraları alıyoruz. Ah, bıçağa batıyorduk. Bıçak bizim kötü yanımız arkadaşlar. Beni yine patlatsın. Pişmiş, pişmiş sosis gezer ortalıkta. Çatala batırır gider yeriz.
Arkadaşlar hemen gidelim. Şu çatalın üstünü açalım ve batırdık. Arkadaşlar çok güzel oyun. Bu oyunlar çok güzel. Siz oynamak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Like atmayı da. Arkadaşlar söyleyeyim dedim de bunlar çok kolay. Deneyim bence. Şunları alalım. Şunu al.
I told you long ago on the road, I got what they waiting for.
Arkadaşlar şimdi buraya zar zor geçeceğiz. Çünkü patlayabiliyor bunlar. Şuradaki şeyler patlayabiliyor. Arkadaşlar bir türlü geçemiyoruz var ya. Hop. Zaten kendisi batırdı. Sadece birazcık gidecek. Tavşan istemem var. Arkadaşlar bunlar çıkarken siz de abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar üstümüzdeki şey patlamaz. Oo. Çok kötü yere oturduk. Şuraya gelseydi direkt daha iyi olurdu. Bakalım neler gelecek. Yer değiş. Anlamadım da neyse. Daha küçük. Buradan geçebiliriz. Bizi büyütmüyor. Buradaki çatal küçük olduğu sürece biz Buradan geçemem. Ama küçük olmayacaktık. Neyse. Büyüt, büyütme şeyini o çok zor. Büyümek istiyoruz ama büyüyemiyoruz. Arkadaşlar bu arada o kadar çekiyoruz. Siz de like atmayı unutmayın.
Nefesim olsan. Yarın da güneş doğacak.